Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, yeni bir okumada, yeni bir sohbette tekrar beraberiz. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle burada geçirdiğimiz zamanımızı bereketli eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle burada geçirmekte olduğumuz zamanımızı kabul etmiş olduğu salih amellerden saysın. Rabbimiz Allah Azze ve Celle okuyacağımız ayeti kerimeleri, hadisi şerifleri layıkı veçhiyle okumayı, anlamayı ve hayatlarımızda tatbik etmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anlatımıyla işte Müslüman demeye devam edeceğiz. Allah'ımızın sevdiği Müslüman nasıl olur? Yani Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin olmasını istediği kıvamda bir Müslümanlık nasıl olur? Onu anlamaya gayret edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, zaman zaman neden bu kadar çok hadisi şeriflerden bahsediyorsunuz diyerek hadislerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin, sünnetlerinin önemsiz olduğunu ima eden, anlatmaya çalışan insanlara rast gelebilirsiniz. Peki neden? Evet, neden bu kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz? Neden ayet diyoruz? Neden hadis diyoruz? Çünkü bu din hayata inmiştir kıymetli kardeşlerim. Yani yaşansın diye gelmiştir. Tamamen teorik, sadece bilgiden oluşan bir fikirler manzumesi asla değildir yüce dinimiz İslam. İslam'ın bütün hükümleri yaşanmak, amel edilmek, hayatlarımıza aktarmak üzere gelmiştir. İşte bu sebeple Kur'an-ı Kerim bize iyi Müslüman nasıl olur konusunun teorik temelde anlatırken, teorik temellerini atarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti de bu dinin hayat pratiğinin nasıl olacağını bizzat yaşayarak, uygulayarak bize gösterir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmadan, onun yaşanmış sünneti olmadan dini yaşayabilmemiz mümkün değildir. Din yaşanılabilemez. Yarım kalır. Hayata aksedemez, hayata etkedemez, hayata hakim olamaz, hükmedemez. Belki de sünnet düşmanları, hadis düşmanları bu sebeple hadisten bahsedilmesinden, Resulullah'tan bahsedilmesinden, sünnet-i seniyeden bahsedilmesinden haz etmiyorlar. Her neyse, işte bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alemlere rahmettir. İşte bu yüzden Rabbimiz Allah Azze ve Celle Ahzab suresinin 21. ayeti kerimesinde onu bize en mükemmel örnek olarak tanıtmaktadır. Yani onun örnekliği olmadan iyi Müslüman olmak asla mümkün olmayacaktır. Buyurun ayet-i kerimeyi okuyalım. Rabbimiz Allah Azze ve Celle mealen şöyle buyuruyor. Allah'ın Resulü'nde sizin için ey müminler Allah'a, yani Allah'ın rızasına, ahirete, yani ahirette ebedi mutluluğa kavuşmayı uman ve Allah'ı çok zikreden, yani Allah'ı çok seven, çok sevdiğini iddia edenler için uyulması gereken en mükemmel örneklik vardır. Rabbimiz Allah Azze ve Celle aslında meseleyi olduğu gibi açıklamaktadır. Olması gerektiği şekilde beyan etmektedir. Şair de ne güzel söylemiş değil mi? Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü, hayat, hayat olsa teperim. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın sevdiği Müslüman olmak. Esasında Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bize Allah'ın her Müslümanı sevdiğini beyan etmektedir. Lakin bu sevginin bir derecesi, seviyesi vardır ve elbette bu önemlidir. Dilimizde söyleriz ya hep övgüyle bahsederiz ya, evliya, Allah'ın veli kulu, Allah'ın dostu deriz ya. İşte her mümin aslında Allah'ın dostudur. Her mümin Allah'ın evliyasıdır. Ama elbette biraz önce de ifade ettiğimiz gibi evliyalığın dereceleri vardır. İşte bütün mesele bu dereceyi, bu sevgiyi, bu seviyeyi yükselterek Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin yakınlığına ulaşmaktır. Evet, işte bütün mesele bu seviyeyi, bu dereceyi yükselterek, çoğaltarak, artırarak Allah'ı her şeyden çok seven ve Allah'ın da sevgisini en ileri derecede kazanan Müslümanlar seviyesine ulaşmaktır. Hedefimiz de budur. Allah'ın sevdiği Müslüman derken kastettiğimiz hakikat gerçekti, işte bu gerçektir. Nitekim bir kutsi hadis-i şerifte Rabbimiz Allah Azze ve Celle Allah'ın sevgisini kazandıkça bu sevginin ve dostluğun, yani Allah'ın evliyası olmanın seviyesi arttıkça Allah'a yakınlığın da artacağından bahsediyor. Evliyalığın seviyesi arttıkça Allah'a yakınlığın artacağını, yakınlığın artmasıyla da Allah'ın Müslümanın gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olacağını, yani her haliyle Allah'ın adamı, ehlullah, yani evliya olacağı gerçeğini ifade ediyor. Evet, işte bütün mesele bu. O halde Allah'ın adamı nasıl olurmuş? Evliyalık nasıl olurmuş? Allah'a sevgili olmanın, Allah'a yakın olmanın derecesi nasıl artırılırmış? Haydi hep beraber öğrenmeye çalışalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tanıttığı, öğrettiği, tarif ettiği şekilde benzetmelerle Allah'ın sevdiği Müslüman nasıl olur konusuyla ilgili bir başka hadisi şerifimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor.
İki cihan saadetinin yol göstericisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mümini şu şekilde tasvir ediyor. Mümin taze yeşil ekine benzer. Rüzgar hangi tarafa eserse onu o tarafa yatırır. Rüzgar sakinleştiğinde ise yeniden gövdesi üzerine dikilir. İşte mümin de böyledir. O bela ve musibetler sebebiyle bazen eğilir. Fakat asla kökünden kopmaz, yıkılmaz. Kafir ve münafık ise asla böyle değildir. Onlar sert, dimdik selvi ağacına benzerler ki Allah onu dilediği zaman bir defada kökünden söküp atıverir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi bu. Aslında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel anlatmış. Uzatmaya da çok hacet yok ama bir iki cümleyle izah etmeye çalışalım. Evet, mümin dünya hayatının bir gerçeği olan bela ve musibetler karşısında her zaman en doğru duygu ve düşüncelere yönelir ve o istikamette en isabetli tavrı, duruşu sergiler. Sabır ve şükür dengesi arasında hayatını devam ettirmeye çalışır. İmanı, karakteri, olayların arkasındaki hak, hakikat ve hikmetlere odaklanması, sünnetullah'a olan saygısı, realitelerin farkında olması, kainatta hiçbir şeyin abes, boş olmadığını, Cenab-ı Hakk'ın ilminin ve izninin dışında hiçbir şeyin asla gerçekleşmeyeceğini bilmesi, onu teenniye, yani dikkatli bir şekilde, düşünceli bir şekilde hareket etmeye sevk eder ve onu esnek hale getirir. Bu onu olağanüstü durumlarda bile kendisini hayatta tutan, ayakta tutan ve hatta sonunda kazançlı çıkaran bir güce sahip olur. Sınavlar mümini daha sağlam, daha kuvvetli bir mümin haline getirir. Fitne ve zulüm rüzgarları onu sağa sola yatırsa da tamamen asla deviremez. Köklerinden onu uzaklaştıramaz. Büyümesine engel olamaz. O sabırla göğüslediği bu sıkıntılar geçince tekrar doğrulur ve varoluş amacını gerçekleştirmek yolunda emin adamlarla yürümesine devam eder. Hava bazen yağmurlu olur, bazen karlı olur, bazen boran, bazen fırtına, bazen tufan, bazen de güllük gülistanlık olacaktır. Her gün yeni durumlar olacak, yeni imtihanlarla imtihan edilecektir. Ve herkes için bu durum böyledir. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de nice peygamberlerin yaşadığı imtihanları bize örneklendirerek bu hadisi şerifin anlattığı hakikatlerin müminin kemale ermesinde, olgun, kamil bir mümin olmasında ne kadar mühim, önemli işaretler sunduğunu bize gösteriyor. Hazreti Adem'in yaşadığı imtihanları düşünelim. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti Yunus, Hazreti Eyyub aleyhisselam, Hazreti Yusuf peygamber, Hazreti İsa peygamber ve peygamberler peygamberi, efendiler efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu sebeple Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurur. İnsanlar içinde en ağır imtihana çekilen peygamberlerdir. Sonra sırasıyla onları takip edenler, sonra onları takip edenler. Kişi dinine göre belalarla imtihan edilir. Eğer dininde salabetli ise, güçlü ise imtihanı da o derece ağır olur. Eğer dininde gevşek ise imtihanı da yine imanının derecesine göre olur. Bela o kimseyi devamlı bir şekilde takip eder. Nihayet onu bırakıncaya kadar. Böylece kul yeryüzünde hatası olmadığı halde yürür. Yani günahlarından tertemiz oluncaya kadar Allah'ın sevdiği Müslümanlar belalarla, musibetlerle imtihan edilecektir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O yüce peygamberlerin efendiler efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve imanının derecesine göre müminlerin ağır imtihanlara çekilmesinin sırrı işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadelerinde gizlidir. Evet, belalar ve musibetler mümini günahlarından, hatalarından özgürleştirip alâ-i illiyine çıkmasına merdiven olurlar. Ateşin maden içindeki curufu, pası, kiri, pisliği ayıklaması, saflaştırması ve onu güçlendirmesi gibi bela ve musibetler, imtihanlar da mümini günahlarından arılaştırır, temizleştirir, temizler, paklaştırır ve onun imanının sağlamlaşmasını sağlarlar. Kıymetli kardeşlerim, peygamberler musibetlerin en çetinlerine maruz kalmışlardır. Mesela İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Allah ile dostluk yolunda ne büyük çileler çekti değil mi? Gönül meyvesi olan evladıyla imtihan olundu. Malıyla sınandı. Ateşe atılmak suretiyle canıyla imtihan edildi. Lakin Allah'a olan sonsuz tevekkül ve teslimiyetinden hiçbir şey kaybetmedi. Sonunda bu sınavları geçti, bu imtihanları başarıyla geçerek Halilullah makamına, Allah'ın dostu olma makamına yükseldi. Eyüp Aleyhisselam bütün musibet ve sıkıntılara rağmen asla halinden şikayetçi olmadı. Allah'ın kendisi için takdir ettiğine asla rızasızlık göstermedi. En sonunda hastalık diline kalbine ulaştığında Rabbim başıma bir bela geldi, sen merhametlerin en merhametlisisin diyerek niyazda bulundu, dua etti. Bu dua üzerine Cenab-ı Rabbül Alemin kullukta daim olanlara bir rahmet hatırası olmak üzere onun derdini giderdi, hastalığına şifa verdi, kendisini eskisinden daha güçlü, daha sağlıklı, daha varlıklı bir hale getirdi. Cenab-ı Allah sabır, şükür ve Allah'ın verdiğine rıza makamında zirveleşen, zirve noktaya çıkan Hazreti Eyüp Aleyhisselam için Kur'an-ı Kerim'de o ne güzel kuldu ifadesini kullandı.
Yusuf Aleyhisselam kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Çok sevdiği babasına uzun bir müddet hasret bir şekilde yaşadı. İftiraya uğradı. Neticesinde senelerce zindanlarda kaldı. Fakat bir an dahi içine düştüğü bu sıkıntılardan dolayı Cenab-ı Hakk'a isyan etmeyi aklından geçirmedi. Kulluk şuuruyla ve idrakiyle sabretti, sabırda sebat etti. Cenab-ı Hak da en sonunda onu Mısır'a sultan yaptı ve bütün sevdiklerine, bütün varlığına kavuşturdu. Musa Aleyhisselam Firavun'la cedelleşirken, Musa Aleyhisselam bir taraftan Firavun'la uğraşırken diğer taraftan inatçı ve nankör bir kavimle bin bir türlü sıkıntılar yaşadı. Onların imana gelmesi için çok gayret etti. Lakin onlar en ufak bir boşlukta bile isyan yolunu tercih ettiler. Cenab-ı Allah'ın onlara olan büyük nimetlerini gördükleri halde dediler ki Hazreti Musa'ya, sen ve Rabbin gidip savaşın, biz burada oturup bekleyeceğiz diyecek kadar küstahlaşabildiler. Salih Peygamber, Hud Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam imana davet için hak ve hakikati anlatmak istediklerinde devamlı bir şekilde kavimlerinin taşkınlıklarıyla, isyanlarıyla karşılaştılar. Hatta kavimleri tarafından yaşadıkları, beraber yaşadıkları akrabaları tarafından eğer tevhidi tebliğ etmekten vazgeçmezsen muhakkak seni öldürürüz tehdidiyle karşılaştılar. Lut Aleyhisselam hayasızlıkta, ahlaksızlıkta hayvanlardan bile aşağı noktaya geçmiş bir kavimle en büyük çileye muhatap oldu. Kendi hanımı bile fasıkların safında yer almayı tercih etti. Nuh Aleyhisselam 950 sene insanları, kavmini, yaşadığı toplumu hidayete davet etti. Öz oğluyla imtihan edildi. Yine bu kıssalar içinde Ashab-ı Uhdud'un ateş dolu hendeklerin içine atıldığı o ilk Hazreti İsa'ya inanan o ilk Müslümanların Roma sirklerinde aslanların dişleri arasında can verdiği, Habibi Neccar'ın zalim bir kavim tarafından taşlanarak şehit edildiği, Firavun'un sihirbazlarının Musa Aleyhisselam'a iman etmeleri sebebiyle çeşitli işkencelere maruz kaldığını Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere anlatmaktadır. Devamlı bir şekilde bütün bu musibetlere, eziyetlere, işkencelere rağmen o insanların ağzından dökülen söz, Ya Rabbi üzerimize sabır yağdır, canlarımızı Müslümanlar olarak al duası oldu. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Ashab-ı Kehf de zalim Dakyanus'un zulmünden kurtulmak ve İslam'ı yaşamak için mağaraya sığındılar.
Cenab-ı Hak da onları 309 sene o mağarada muhafaza buyurdu. Mükemmel bir örnek şahsiyet olarak bütün insanlığa armağan edilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatı ise çileler, ızdıraplar yumağıdır. Nitekim bizzat bu halini Resulullah Efendimiz şöyle anlatıyor. Allah yolunda hiç kimsenin görmediği kadar eziyetlere, belalara, musibetlere ben maruz kaldım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği çilelerin hiçbiri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin metanetini ve dengesini asla bozmamıştır. O bütün bunları büyük bir olgunluk ve rıza haliyle karşılaşmıştır. Gönlü nice acılarla dağlanmasına rağmen gül yüzünden tebessüm, Allah'a, Rabbine karşı olan rıza duygusu hiçbir zaman eksik olmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamana yayılmış temsilcileri olan Allah dostları, hak dostu müminler de başlarına gelen çileleri, hiçlik, acziyet ve kulluk hislerini ortaya getiren, kalbin Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmasını temin eden bir nimet olarak görmüşlerdir. Çünkü Cenab-ı Allah'a yakınlığın lezzeti karşısında dünyadaki bütün çile ve ızdıraplar onların gözünde ve gönlünde bütün önemini kaybetmiştir. Evet kıymetli kardeşlerim, imtihan, hayatın ve ölümün sırrı. O halde imtihanlarımızın farkında olmalı ama o imtihanların altında ezilmeden Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla altından kalkabilmeliyiz. Müslüman imtihanlardan, bela ve musibetlerden şikayet etmez, etmemelidir. İnler, sızlar, ağlar ama asla isyan noktasına gelmez. Olur da bir gün Allah'a isyan etme hatasını işler, o günaha düşer, o tuzağa düşer, o hatayı yaparsa yine yıkılmaz, ayaklarının üzerinde doğrulur, hemen Rabbine döner, tövbe eder. Aynen Resulullah Efendimizin ifade ettiği o buğday başağı gibi yeniden gövdesi üzerine ayağa kalkar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisi şerifinde mümini şu şekilde tarif ediyor. Mümin ve müminin imanının misali şuna benzer. Mümin ve onun imanı halkalı demir bir kazığa bağlanmış bir küheylan, bir at gibidir. Küheylan gezer, dolaşır, otlar, sonra tekrar bağlı olduğu yere, yuvasına döner. Mümin de bazen iyilik yapar, bazen günah işler. Yaşar, şaşar, yanılır ama sonunda yeniden imanına döner, sonunda yeniden Rabbine sığınır. O halde yemeğinizi iyilere yediriniz. İyiliklerinizi ve güzelliklerinizi müminlere yöneltiniz. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde de mümini bir küheylana benzetiyor. Mümin gönülden inandığı ulvi hakikatlere her zaman bağlı ve sadıktır. Sadakat imanın en önemli gereği ve sonucudur. Peygamberlikten sonraki en büyük makam da sıddıkiyet, yani davasına sadık olma makamıdır.
Müslüman hayatı devam ettirme adına dünyevi şeylerin peşinde koşuyor olsa, hatta bu esnada bir takım yanlışlara girse bile vakti gelince veya yaşadığı kopukluğun farkına varınca hemen imanının gerektirdiği işlere ve istikamet çizgisine yeniden yönelir. İbadet, dua ve tevbe ile Allah'a yönelir. Hemen kendine çeki düzen verir. Yaşadığı gayri İslami hayattan, gayri İslami durumdan Rabbine dönüş sağlar. Çözümü başka yerlerde aramaz. Başkalarının kapısını çalmaz. Çözümün başka yerde olmadığını bilir. Hazreti Muallim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadisi şerifinde çok önemli bir gerçeği bizlerin nazarlarına sunuyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, mümin asla pis olmaz, pis kalmaz, pislik tutmaz. Müslüman pislik üzerine düşse de o kir onda kalıcı olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önceki hadislerinde de buyurduğu gibi nasıl bir altın parçası çöplüğe düşse, kanalizasyona düşse yine altın olmaklığından bir şey kaybetmezse onu alıp temizleyip yine saklarsak aynen mümin de öyledir. Asla üzerinde kir tutmaz, özünü kaybetmez. Çünkü o altındır. Üzerindeki kir ve pisliklerin bulaşması onun değerini düşürmez, onun özünü asla bozmaz, kıymetini azaltmaz. Aynen Müslüman da öyledir. Ne kadar üzerine kir, pas bulaşsa da mümin temizdir. Mümin temiz kalmaya devam eder. Onun özü temizdir. Çünkü onda iman özü mevcuttur. O halde ey mümin kardeşim, sen de Rabbinden ümidini kesme. Onu terk etme. Ona yönelmekten asla vazgeçme. İşte bir hadis-i şerif meali daha. Ne kadar güzel anlatıyor dil sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu İnebe radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdu. Allah azze ve celle bir kula hayır murad ettiğinde onu ballandırır. İşitebiliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimizin kullandığı ifadeyi. Bir müminin hayrını murad ederse Rabbimiz Allah azze ve celle onu ballandırır buyuruyor. Sahabeler bu ifadeye şaşırıyorlar. Ya Resulallah diyorlar, ne demek istiyorsunuz? Müminin ballanması ne anlama gelir? Resulullah aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Allah azze ve celle onu ölümünden önce iyi işler yapmaya muvaffak kılar ve o iyi işler üzerindeyken ruhunu alır. İşte böyle. Allahu Ekber. Rabbimiz Allah Azze ve Celle hepimizi ballandırsın. Ballı olanlardan eylesin.
Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son bir hadisi şerifinde okuyarak bugünkü sohbetimizi tamamlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin kıymetini anlattı, anlatmaya devam ediyor. Ama bakalım biz bu kıymeti kavrayacak mıyız, kavrayabilecek miyiz? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatıyor. Sizlere ölüm zamanında Ademoğlu yani insan ile dünyanın örneğini anlatacağım. Onların hali şöyledir, iyi dinleyin. Üç yakın arkadaş olan bir adam ölüm döşeğindeyken bu arkadaşlarından birini yanına çağırır ve der ki: sen benim için dünyada en sevdiğim arkadaşımdın. Sana çok kıymet verirdim. Gördüğün gibi artık benim için Allah'ın emri geldi. Bana vereceğin bir nasihatın, bana yapabileceğin bir yardımın var mı? Beni kurtarabilir misin? Dostu ona der ki, ne verebilirim ki sana? Bu Allah'ın emridir ve bu konuda elimden hiçbir şey gelmez. Sana hiçbir şey yapamam. Sana gelmiş olan ölümü asla engelleyemem diye cevap verir. Sıkıntılarını gideremem. Kederini dindiremem. Gidişini erteleyemem. Ancak işte karşındayım. Sana fayda verecek olan, yanında götürebileceğim bir şey varsa benden iste. Sonra adam ikinci arkadaşını çağırır. Ona da benzer şeyler söyler. Sen benim dostumdun, sevdiğimdin. Üçünüz içinde en çok sana değer verirdim. Ancak gördüğün gibi artık benim için Allah'ın emri geldi. Bana vereceğin bir şey var mı? Bana yardım edebilir misin? Der. Bu dostu da ona şöyle cevap verir. İkinci dostu ona şöyle cevap verir. Ne yapabilirim ki? Bu Allah'ın emridir. Beni aşar. Senin için bir şey yapamam. Sıkıntılarını gideremem. Kederini dindiremem. Ölümü senden engelleyemem. Ama elimden geldiği kadar hastalandığında sana bakarım. Öldüğünde yıkandığından, kefenlendiğinden, gömüldüğünden emin olurum. Görevlerimi yaparım der. Ardından üçüncü dostunu çağırır ve ona şöyle der. Gördüğün gibi artık Allah'ın benim için emri gelip çattı. Benim için üçünüz içinde en az değer verdiğim, en az zaman ayırdığım sendin. Seni zayi ettim, seni ihmal ettim, sana karşı hep cimri davrandım. Acaba sen bugün benim için bir şey yapabilir misin? Der. Üçüncü dostu ona şöyle cevap verir. Ben senin dünyada da ahirette de yakınınım. Arkadaşın, dostun, yardımcınım. Sen girdiğinde seninle beraber kabre seninle girerim. Sen kabrinden kalktığın zaman seninle beraber ben de kalkarım ve senden asla ayrılmam. Her zaman senin yanında olurum diye cevap verir. Kıymetli kardeşlerim, daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. İşte bunlar, yani o dostlar, insanın malı, mülkü, ailesi ve amelidir. O benden alacağını al diyen malıdır. İkincisi ailesidir. Üçüncüsü de dünyadaki amelleridir.
Evet kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz fazladan bir izah yapmaya ihtiyaç bırakmayacak şekilde meseleyi izah etti. O halde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı, örneklendirdiği, bu misallerle canlandırdığı kamil müminler olabilmeyi hepimize, ailelerimize, çocuklarımıza, anne babalarımıza ve bütün Müslümanlara nasip eylesin. Altın gibi saflığını koruyan ve kıymetini bilen, bal arısı gibi ehli tevekkül, çalışkan ve temiz, hurma ağacı gibi hep iyi, hep faydalı olan, ayna gibi berrak, dürüst ve yol gösterici, bir binanın tuğlaları ve bir vücudun azaları gibi birbirini sağlamlaştıran, birbirini destekleyen, buğday başağı gibi esnek ama sağlam, yıkılmaz, küheylan gibi hakka ve hakikate, özüne sadakatli olan Rabbimizin ballı dediği ve amelleri, salih amelleri ebedi hayatında kendine dost olan mümin kullarından eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.